Sevgili Oğlak Burçları, yükselen Oğlak, Güneş Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım, yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Terazi burcundaki bu yeni ay sizin kariyer alanınızda gerçekleşiyor. Özellikle yeni işbirlikleri, yeni ortaklıklar ve bir takım konularda dengeleri oluşturmakla ilgili güçlü bir kariyer planlamasının olduğu bir denge döneme giriyorsunuz. Ortak olabilir ya da ortak olmasa bile işbirliği yapabileceğiniz yeni kurumlarla anlaşmalar yapabilirsiniz. Bu anlaşmalar çerçevesinde de, e, yeni başlangıçlar ve yeni gelir kapıları oluşturmak mümkün olabilir sizin için. E, kuralların içerisinde kaybolmak yerine yeni gelen başlangıçları her anlamda inceleyerekten olabilirliğine bakmakta fayda var elbette. Keyifli, sağlıklı bir yeni ay olmasını diliyorum.